Merhaba arkadaşlar, bu tür videolara çok emek vererek çekiyorum ve editlemesi çok uzun sürüyor. Lütfen karşılığını göreyim ve izleyenler abone olup like atarlarsa çok sevinirim. Çünkü izleyicilerimizin %50'sinden fazlası abone değil ve bu beni gerçekten üzüyor. Emeklerimin karşılığını almak istiyorum ve eğer abone olursanız çok sevinirim. Bunu demek istemezdim ama YouTube algoritmasında bunu demem gerekiyor. O zaman sizi daha fazla tutmayacağım. Oyunun linki aşağıda, ücretsiz bir şekilde, güvenli bir şekilde indirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Capibara, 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 capibara.
Selam gençler, ben Beyza. Bugün sizlerle birlikte bir India Game oynayacağız arkadaşlar. Ve bu India oyunumuzun, India korku oyunumuzun adı da Egg Fried Rice. Yani yumurtanın yanında pirinç arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz yemeği. Oyunun konusunu bilmiyorum. Ben de sizinle birlikte ilk kez deneyimleyeceğim. Ana ekran yapayım. Ana ekran dursun. Tamam, o zaman devam edelim. Oyna diyelim. Hadi bakalım. Bu hiç iyi değil. Çok açım ve asla uyuyamayacağım diyor. Ne yiyebileceğime kalkıp bakmam lazım. Tabii ki tam bir Türk havasıyla gidiyoruz. Burası mutfakmış. Şurayı da açayım. Şöyle evimizin ışıklarını açalım. Ha. Hop. Yemek bomboş. Ekmek çürümüş. Bunu açamıyoruz çünkü opener kırıkmış. Yani açan şey kırıkmış. Ah. Aman Allah'ım. Uçarak geldi menü. Evet. Çin menüsü. Çin menüsü. Tadı güzel olur diyor. Çok güzel gözüküyorlar diyor ama fazla almamalıyım diyor. Sadece birazcık pirinçli yumurta alacağım diyor. Hayır ya, getirmiyorlarmış, servis etmiyorlarmış. Kısa bir sürüşle şehre kendim alabilirmişim. Tamam. Arabamız mı var bizim?
Bu arabamız var.
Ama bir dakika ya, çok saçma. Ben öyle hemen çıkmayayım. Ne var ki öyle? Bak, gördün mü? Bak.
Açıyorsun.
Ya belki başka bir şey unutmuşumdur. Ne bu?
Şuradan.
Tamam. Gidelim hadi.
Kapıyı kapattım kendi yüzüme ya. Arabaya binelim. Çok güzel gidiyoruz. Umarım doğru yoldan gidiyorumdur. Çok güzel sürüyorum. Çok güzel eklemişler oyunu. Güzel olmuş. Yani şimdiye kadar hikayesi güzeldi. Açlı insanlar ne gibi sonuçlar açabileceğine <laughs> dair mükemmel bir oyun. Hadi aç, oynayalım. Devam ediyorum. Yol bitmiyor. Yavaş yavaş şehre geliyoruz. Wow. Ay. Geldik mi? Geldik sanırım. Ne diyor? Oraya mı park edeceğim? Çıkalım arabadan.
Selam abi. Nasılsın abi? Ne yiyorsun abi? Görüşürüz abi. Hadi bay bay.
Selam. Merhaba abla. Merhaba. Sana ne alabilirim? Bir tane işte pirinç diyeyim ben. 2.80 olacak diyor. Aa, paramı unuttum ama cüzdan evdeydi, alıp geleceğiz hadi. Evet, sıkıntı yok diyor. Yemeğin alana kadar hazır olur diyor. Ama fazla uzun sürmesin, kapanabilir diyor şey. Selam abi. Tamam. Hadi gidip cüzdanımızı alalım. Normalde arabayı şöyle dondururken SD'yi kullanacağız. Tamam. Hadi gidelim. Cüzdanımızı alıp geri döneceğiz. Hiçbir sıkıntımız yok. Bence hiç korku oyunu değil bu. İndia korku oyunu
olarak geçen bir korku olmayan bir korku oyunu.
Çok güzel anlattım. Tamam. Devam. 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 Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Orada abi noodle camda. Oh mis. Vallahi cam kenarına oturmuş bir de. Adamdaki şansa bak. Zaten bir o vardı. Zaten büyük ihtimalle bizim gibi böyle aç olacak, geceler açacak insan sayısı azdır. Çıkalım.
Evimize gidelim. Cüzdanın nerede olduğunu hatırlıyorum ben zaten. Odamıza gideceğiz. Şuradan. Bak. Evet. Bunun içinde coinler var diyor. Paramı ödemek için yeter diyor. Geri dönüp ödeyeyim diyor. Tamam. Hadi geri dönüp ödeyelim. Güzelim yumurtamızı. Tamam. Evet. Aa, gidiyoruz. Orada biri vardı. Biri vardı taşın arkasında. Vardı. Gördüm, gördüm. Gördüm. Ya ben bu işi bitirmek istiyorum lütfen. Ne olur. Tutun yani. Lütfen ya. Tamam, işler garipleşmeye başladı, okey. Sıkıntı yok. Bu bir India korku oyunu. Ne beklersin? Tamam. Ben sadece Çin yemeğimi yemek isteyen normal biriyim. Abi gitmiş sanırım, değil mi? Abi gitmiş, abi doymuş gitmiş. Selam abla. Ne diyor? Bir sorun var diyor. Hayır diyor. Paramla geri döndüm diyor. Ne demek istiyorsun? Şeyimi ödemek için diyor. Pirincimi ödemek için diyor. Arkadaşın sana söylemedi mi? O senin ödedi ki şeyini, pirincini.
Benim arkadaşım mı?
O adam. Senden sonra gelen diyor. Senin için ödedi ve sana vereceğini söyledi. O benim arkadaşım değil. Onun yemeğimi almasına izin mi verdin? Evet. O bana dedi ki "Oh, çok özür dilerim. Kapatmayı düşünüyoruz ama şefe gidip yapması için sorarım" diyor. Teşekkürler, bu güzel olurdu diyoruz biz de. Hemen burada bekle diyor. Tamam. Buna inanamıyorum. Neden bir adam yemeğimi alsın ki? Ne kadar büyük bir şey. Gıcık, gıcıklık diyor. Evet, bu karıştırma için üzgünüm diyor. Burada diyor işte yemek. Sıkıntı yok diyor. Hiç kimse zarar görmedi diyor. İşte paran. Teşekkür ederim. Yemeğini almayı unutma diyor giderken. İyi akşamlar. Leziz gözüküyor. Görüşürüz abla.
Tamam, hadi gidelim. Aa, buraya abi gelmiş, konuşalım. Aa hey, senden bir isteğim var biliyor musun? Birkaç penny lazım bir şey için. Bus, otobüs için. Ve arkadaşlar birbirine yardım eder. Değil mi arkadaşım? Evet ya, vereyim. Teşekkürler, sen bir kahramansın. Senin adınla şarkı yazılacak
İyi varsın, iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun Beyza. Yeni
arkadaş. Bu arada biraz garip bir adam senin arabanın arkasından koştu sen ilerlerken. O yüzden ve bana çok garip bir bakış verdi. O yüzden ağzını gözlerini açık tut dedi. Tamam, gözümü açık tutarsa sağ ol. O adamdan zaten hayır gelmez büyük ihtimalle, neyse. Tamam, o adamla tekrardan karşılaşmamak dileğiyle diyelim. Burada bir şey mi var? Tamam, neyse. Biz gidelim. Güzelce şeyimizi yapalım. Yemeğimizi yiyelim. Birden jumpscare falan gelirse valla. Adam yumurtamızı almış, ne gıcık ya. Ana! Vallahi
Yumurtamızı geri verdi abi.
farklı bir yola verdi. Bu pirinç mi? Buna inanamıyorum. Nasıl bir problem? Neden bunu bana atsın ki biri? Korkmaya başladım. Burada durmak istemiyorum. Eve gidip gitmek istiyorum diyor ve bununla sabah uğraşacağım, şu anda uğraşamam diyor. Sadece pirincimi yemek istiyorum diyor. Evet, ben de istiyorum. Lütfen rahat bırakın bize. Hiçbir günahımız yok. Geldik. Ne mutlu bize. Hı, tamam, çıkalım. Evime huzurlu bir şekilde geri gitmek istiyorum. Lütfen rahat bırakın beni. Hiçbir günahım yok. Tüm ışıkları açacağım biliyor musun?
Mutfağıma gideceğim ve yemeğimi koyacağım. Telefonu aç diyor. Tamam, açalım. Merhaba.
Diyor. Merhaba, bu restoran diyor. Size bir şey bottle yani işte bir bardak diyor. İçecek ve size bedava şey vereceğiz diyor. Kurabiye vereceğiz diyor. Lütfen gelip onları alın. Bedava onu karıştırmak zorunda mı? Evet, bu doğru. Sen gelip bunları alın.
Merhaba. Alo. Kapattılar. Garip. Gidip alabilirim. Bedava içeceğim ve kurabiyem olur sonuçta. Ve hızlı olursam şeyimi de yiyebilirim. Pirincimi de yiyebilirim. Ama gitmeli miyim? Sen seçeneğini. Hayır, almayacağım. Aa. Bunu bana yapamazsınız biliyor musunuz? Yemem. Şey yapmam, izin vermem. Yemeğimi güzelce yiyeceğim. Evet, yedik yemeğimizi. Çok güzel. Ne mutlu bize. Rahat uyudun ama neye mal oldu diyor. Yemeğini bitirdikten sonra uyumaya gittin ve kafanı yastığa koyduğun anda çok rahat bir uykuya daldın diyor. Nasıl olduysa sabah çok garip ve takip edilmiş bir hisle uyandın diyor. Ve gidip o almak için, o şeyi, cookie almak için birazcık korku ve isteyemedin bunu diyor. Rahat edemedin diyor. Ve o kötü seçenekten dolayı hayatın boyunca şey yaşıyormuşuz. Takip edilmesi yaşıyormuşuz ve bu
Mental sıkıntıları farklı mental sıkıntıları oluşmuş ve
asla rahat bir şekilde pirinçli yumurtamızın tadına varamıyormuşuz. Anladım. Hız option'u gelmiş. Oyunun sanırım 4 sonu varmış. Bir tanesini bitirdik. Böyleydi. Çok güzeldi bence arkadaşlar bu oyun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle oyunların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Çok yakın bir zamanda zaten böyle oyunlara gelmeye devam edecek. Bu serinin devamı için arkadaşlar 40 like istiyorum. Lütfen 40 like atarsanız veya 50 like diyelim. 50 like atarsanız bu bölümün part 2'si gelecek. O zaman kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.